Ula ihtiyar, ha burası neresidir?
Bak burası oteldir, tamam mı? Bu akşam burada yatacağım, yarın sabah da kalkıp gideceğim.
Hey. Otel ne? Ha, handıra burası.
Ya sen ne hani? Sen sonra ne bilirsin otelden? Babanın orada otel mi var idi? Eve kalmışydın, duvarı yıktık da aldık seni orada.
Ee, konuşma konuşma. Senin babanda sanki yatak var idi yatmaya. Yerde yataydınız hacan almışydın belli.
Fazla arttırma hadi kilitleri bakayım. İyi akşamlar torunum.
İyi akşamlar Emice, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Allah hoş geldin.
Hoş bulduk uşağım.
Buyurun.
Boş odam var mıydı o?
He var Emice var. Kaç kişisin?
İki kişi yok.
Peki evlilik cüzdanınız var mı Emice?
Ulan bu yaşta bize cüzdan mı kalır? Ya sen beni hovarda sandın galiba. Hadi diyelim hovardayım. Otele de karı kedirecek olsam, ha böyle yaşlı ne lan mı çalır?
Ne diyorsun sen? Gençliğimde hiç öyle demeydin ama.
Ula buraya hem peynir var hem gazete. Ula buradan alayım. Yoksa karı akşam öldürür beni. Neyse. Selamun aleyküm emice.
Aleykümselam torunum, hoş geldin. Ne istiyorsun?
Emice peynir alacağım.
Hangisinden istiyorsun?
Ha bu peynirden alacağım.
Hangisinden?
Ha bu peynir iyiyse ondan ver bana.
Oo, çok iyi peynirdi. Peynir konusunda uzmanım ben.
Bir kilosu ne kadardı?
Dört milyondu.
İyi. Ya ha dışarıdaki en üstteki gazete kaç paradı?
Üç yüz elli bin liradır.
Daha aşağı olmaz mı?
Sana bir şey yaparım.
Ne yaparsın emice?
İki yüz elli bin lira yaparım sana.
Ha iyi. Bir kilo peynirle bir gazete ne kadar değil?
Dört milyon iki yüz elli bin lira yapar.
Dört milyon iki yüz elli bin lira. Ula bağ var dört milyon. E karı dedi bana bir kilo peynir al. Almasam öldürür beni. Bir tane de gazete al dedi bana. Oyunda almasam hepten öldürür beni. Ben niye edeceğim şimdi? Emice.
Ha?
Al ha bu dört milyonu. Bana bir kilo peynir ver. Peynir de bucuncu gazeteye ser.
Ne dersin? Kolay gelsin doktor efendi.
Sağ olun beyefendi, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Bir şikayetim var, onun için geldim.
Nedir şikayetiniz?
Gece uyurken garip garip rüyalar görüyorum.
Demek öyle ha? Şimdi anlarım. Burada ne görüyorsunuz?
İçi para dolu bir kasa görüyorum.
Şimdi ne görüyorsunuz beyefendi?
İçi para dolu bir oda görüyorum.
Peki şimdi ne görüyorsunuz beyefendi?
İçi para dolu bir ev görüyorum.
Anlaşıldı beyefendi. Sizin tek sorununuz paradır. Hayatta her şeyiniz para olmuştur.
Olur mu canım? Ne alakası var? Asas para manyağı sensin. Deminden beri bana para resimleri gösteriyorsun.
Nasıl?
Ulan İdris ne yapıyor?
İyi değilim Temel. Moralim acayip bozuktu.
Hayır oğlum.
Ya bizim uşak acayip moralim bozdu ya.
Ne yaptı ulan?
Ya öğretmeni aradım. Galiba sınıfa bırakacak onu.
Dersleri çok mu kötü?
Ula kötü de ne demek ya? Sınıf olmuş otuzuncu.
Sınıf kaç kişiydi?
Otuz.
Ulan bir de olaya iyi tarafından bak.
Ya Temel senin dediğin de laf mıydı? Ya bunun da ne, neresine iyi tarafından bakacağım?
Ulan sınıf kırk kişi olsaydı kırkıncı olacaktı. On kişinin geçti uşak.
Nasıl?
Ya çocuklar bugün derse gelirken biraz geç kaldım. Hani yetişeyim diye o aceleyle az daha arabanın altında kalıyordum ya. Yani demek ki neymiş? Bu trafik kurallarına muhakkak uymamız lazım. Eminim ki sizin hepiniz bu kuralları biliyorsunuz ve aynen uyguluyorsunuz. Mesela bu caddede karşıdan karşıya geçerken ne yapmamız lazım? Cemal sen söyle bakayım.
İlk önce soluma bakarım, daha sonra da sağıma bakarım.
Sonra ne edersin?
Karşıki evin balkonuna bakarım.
Ula karşı çevin balkona niye bakıyorsun?
Orada kız arkadaşım oturuyor, onun için.
Şimdi çocuklar, yani Allah korusun ben orada ölmüş olsaydım ya ne olur diye çok kötü bir durum. Sen söyle bakayım, o arabanın altına kalmış olsaydım ne olurdu?
Dersler boş geçerdi öğretmenim.
Ya hacı kafayı mı yedin ya? Başım az kaldı belaya kodun.
Asıl sen dikkat etsene. Ben yolumdan gideyken geldin bana çarptın. Anlaşılan hem suçlusun hem de güçlü.
Hacı konuşmalarına dikkat et. Bana ileri geri konuşma. yirmi senelik şoförüm ben. Kabahat senindi.
Bana bak, sen yirmi senelik şoförsün de beni acemi mi sandın? Ben de yetmiş senelik yayayım be.
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Avukat Temel Gargari sen misin?
Benim.
Ulan bizim babanın davasına sen mi bakıyorsun?
Ben bakıyorum uşaklar.
Yarın babanın davası var. Hakim idamını istiyor. Ne yap et, cezayı muhabbete çevir.
Anladın mı lan?
Anladım.
Ne edecekmişsin? Ha?
Ne edip yapıp cezayı mahvede çevireceğim.
Ha.
Yarın görüşürüz.
Hadi. Vallahi tebrik ederim Temel Bey. Cezayı muhabbete çevirmişsin.
Sahi nasıl becerdin lan?
Ya uşaklar, hacim davanın sonunda peraat peraat diye tutturdu. Muhabbete çevirene kadar canım imanım çıktı.
Ula sözünü tuttu. Delikanlı adamıymış ya.
Ulan helal olsun sana be.
Hadi görüşürük.
Yes.
Senin yes diyen İngilizce dilini yiyeyim ben sana.
Ay!
Seni seviyorum.
Sen çok cahilsin.
Anlamadım nasıl?
İlkokulu bile zor bitirdin.
Ama ben kendimi geliştiriyorum.
Nasıl geliştiriyorsun?
Ben devamlı kitap okuyorum. <laughs> Hem var ya, ben günde beş tane film izliyorum, yabancı film. Amerika Başkanı George Washington W. Bush bile benim kadar iyi bilmez sokakları Fadime. <laughs>
Beyefendi, otlamanız bittiyse çay alır mısınız? Ee, bir de şunu belirteyim, burası ciddi bir müessesemizdir yani.
Fadime,
Ee,
ben çok kitap okuyorum.
söyle o zaman hangi kitabı okuyorsun? Orhan Pamuk'u biliyor musun?
<laughs> Okumaz mıyım Orhan Pamuk'u? Bilmez miyim? Okudum tabii. Yazarı kimdir?
Nasıl? Ben sizin yeni matematik hocanız Fadime Fındık. Bugün sizlerle bir ders yapmayacağım. İsterseniz bir tanışalım. Sizin isminiz nedir? Gülçin. Gülçin. Ya senin ismin? Burcu. Burcu. Senin ismin nedir? Mesut.
Beyefendi,
Buyurun öğretmenim.
çok ayıp ediyorsunuz.
Niye ki ne ki öğretmenim?
Yani kızınız artık büyüdü. Onunla okula gelmeye utanmıyor musunuz?
O benim kızım değil ki öğretmenim, o benim sıra arkadaşım. Ben öğrenciyim.
Öğrenci mi?
Öğrenciyim tabii. Sekiz yıldır matematikten şaka elimde.
Nasıl?
He, ama azimiyim, kararlıyım. Kesinlikle sınıfı geçiyor. Görürsünüz.
Ah şu paranın gözü kör olsun be.
Ne oldu gene Şeref?
Ne olacak lan? Paramız olsaydı burada oturur muyduk böyle miskin miskin?
Ee, olsaydı ne yapardık?
Giderdik bir gazinoya, yerdik, içerdik, eğlenirdik.
He ulan ne güzel olurdu he mi?
Ama paramız yok işte.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi lan?
Gazinoya gideceğiz hem de iki kere eğleneceğiz.
Sen bizden dalga mı geçsen lan? Biz paramız yok eğlenemirik diyoruz. Sen gazinoya gidecek, iki kere eğlenecek. Nasıl olacak bu?
Paraya ihtiyacımız olmayacak ki.
Ya nasıl eğlenecek?
Bak şimdi çok kolay olacak. Gazinoya gideceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz.
Ee ondan sonra?
Ondan sonra hır çıkartacağız. Polisler gelip bizi götürecek, para da ödemeyecek.
Tamam, birincisinde bu şekilde eğlendik. Ya ikincisi nasıl olacak?
Yo oğlum, polis olay yerine tatbikata götürmeyecek mi? O zaman da ikinci kez eğleneceğiz.
He.
Ne?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Avukat Temel Gargarı sen misin?
Benim.
Ulan bizim babanın davasına sen mi bakıyorsun?
Ben bakıyorum uşaklar.
Yarın babanın davası var. Hakim idamını istiyor. Ne yap et, cezayı muhabbete çevir.
Anladın mı ulan?
Anladım.
Ne edecekmişsin? Ha?
Ne edip yapıp cezayı mahvede çevireceğim.
Ha.
Yarın görüşürüz.
Hadi. Vallahi tebrik ederim Temel Bey. Cezayı muhabbete çevirmişsin.
Say nasıl becerdin lan?
Ya uşaklar, hacim davanın sonunda peraat peraat diye tutturdu. Muhabbete çevirene kadar canım imanım çıktı.
Ulan sözünü tuttu. Delikanlı adamıymış ya.
Ulan helal olsun sana be.
Hadi görüşürük.
Selamünaleyküm Temel.
Aleyküm selam. Torunum kusura bakma da seni tanıyamadım.
E, tanıyamazsın tabii. Çünkü ben eski ben değilim.
Kimsin öyleyse bir otur bakayım.
Hani Temel bir zamanlar senin kızını isteyen cahil bir adam vardı ya.
Şu çulsuz, beş parasız Niyazi'den mi bahsediyorsun?
Heh, ta kendisi. <laughs>
Ulan Niyazi, nerelerdeydin peki? Hiç görünmüyorsun. Hem bu değişiklik de ne?
Oho, Temel ben var ya ben tam beş tane üniversite bitirdim be.
Oha! Yani sen beş üniversite.
Tabii ya, bak şimdi. Birinden mühendis, birinden doktor, birinde öğretmen, birinde işletmeci, birinden de şey oldu. Ne oldu? Ya bir şey oldu ama. Ya Temel o kadar okul bitirdim ki ya ne olduğumu ben bile hatırlamıyorum artık ya.
Ulan Niyazi, çok şey olmuşsun ama hala adam olamamışsın.
Ya Temel bırak artık o eski şeyleri ya. Sen şimdi var ya beni dinle. Artık ben artık bilgili ve kültürlü bir insan olarak tekrar kızına talibim Temel. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızını istiyorum.
Ulan Niyazi, tamam. Bir şartla kızımı sana veririm. Üç tane soru soracağım sana. Bilirsen kızımı alırsın.
Tamam ulan sor. Sor.
De bakayım.
De.
Titanic kaç tarihinde batmıştır?
E bin dokuz yüz on iki.
Peki kaç kişi ölmüştür?
Allah bin elli. Hadi üçüncü soruyu alayım, ondan sonra da kızını alayım. Ha. Sen, Allah.
Peki ölen bin elli kişinin isimlerini tek tek say bakalım.
Nasıl?
Selamünaleyküm Temel emici.
Aleykümselam. Ulan gene mi sen Niyazi?
Gene ben.
Ulan bu sefer ne istiyorsun?
Temel emici, ben tam sekiz tane üniversite bitirdim artık. Artık var ya Temel emici, dünya üzerinde benden daha kültürlü, benden daha bilgili, benden daha akıllı bir insan yoktur. Ben artık o bildiğim böyle cahil, kültürsüz Niyazi
Tamam ulan tamam, kes. Ya Niyazi işim gücüm var. Bugün gitsen de başka bir zaman gelip kafa şişirsen olmaz mı?
olmaz. Yani olamaz Temel emici. Ben seninle bir genel kültür yarışması yapmak istiyorum Temel emici.
Nasıl yani?
Bak şöyle Temel emici, anlatayım sana. Şimdi ben sana bir soru soracağım, tamam mı? Eğer sen bilemezsen bana beş yeteli vereceksin. Ondan sonra sen bana bir soru soracaksın. Ben bilemezsem ben sana elli yeteli vereceğim. Tamam.
Beş Y T L'ye elli Y T L öyle mi?
Ben kendime güveniyorum. Sor, tamam.
Tamam ulan, kabul.
Ben kendime güveniyorum. İlk sorunu sorayım.
Sor bakalım.
Söyle bakayım. Dünyanın güneşe uzaklığı kaç kilometredir? Bir çay alayım.
Bilemedim.
Bilemezsin tabii. Sağ ol kafanda.
Al şu beş Y T L'yi.
Allah bereket versin tabii. Şimdi sen sorunu sor bakayım. Sor, sor, sor. Sor.
De bakayım ula.
Sor. İstediğini sor. Sor.
Kuşadası'ndaki kaleye.
Abi biz Kuşadası.
He, dört ayağıyla çıkıp kaleden üç ayağıyla inen şey nedir?
Dört ayaklı çıkay, kaç ayaklı neydi?
Üç ayağıyla inecek.
Şunu. Allah elli liranı. Peki bu sorunun cevabı nedir? Sen söyle bakayım.
Ulan Niyazi, ben de bilemedim. Sen de al şu beş Y T L'yi.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.